Bir de buradan duyurmuş olalım. Eski yapmış olduğum mevcut yapılarla ilgili taşıyıcı betonarme sistemimle ilgili müdahale eden herhangi bir alım yapmış vatandaşlarla ilgili bir bilgisi olan olursa da buradan duyurmuş olayım. Lütfen iletelim. Çünkü biz sağlam, sağlıklı bir yapıyı teslim ettikten sonra o yapının betonarmesini bozmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Çünkü bizim adımıza da değil, binadaki ortak paydaşlarınız var. Binadaki insanlara zarar vermeye hakkınız yok. Bunun ceremesinde finalde herkes çekecektir.
Çekersiniz.
İçlerinde biz dahil olmak üzere. O yüzden bunların yaşanmaması için buradan tekrardan duyurmuş olalım. Betonarmemizi ellemiyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Lütfen rica ediyorum. Dükkan büyüyecek, büyütmeyin. Herhangi bir odayla ilgili yerleşim probleminiz oluyor. Lütfen yapmayın. Binanın betonarmesi neyse o şekilde bırakalım. Beğenmiyorsak farklı bir yapı satın alalım. Buradan duyurmuş olalım. Ve de iç mimar arkadaşlarımız vardır. Bununla ilgili dekorasyonunu değiştirelim. Başka çözümler arayalım. Bununla ilgili ekstra bir hassasiyet gösterelim.